Dostlarım merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu bu tepe lambası arkadaşlar. LED ve aynı zamanda flash şeklinde iki ışıklı ışığa sahip. Aynı zamanda şarjlı arkadaşlar. Bunun iç yapısını göstermeye çalışacağım sizlere. Birazdan içini açacağım. Sizleri dostlarım için. Bakalım içinde kullanılan batarya olsun, şarj devresi olsun. Sonuçta şarjlı bir ürün. Normalde bu ekran kararan kaynak makinesi tepe lambası olarak ürünle beraber gelmişti. Tabi bunun farklı aparatlarla arkadaşlar farklı ürünlerle de kullanabilirsiniz. Yani aslında kullanım alanı biraz geniş. Örneğin şöyle bir mıknatısı var arkadaşlar. Çok fazla güçlü olmasa da fena değil. Şöyle aslında düşüyor en ufak şeyde ama fena değil. Yani istediğiniz yere yapıştırabiliyorsunuz. Örneğin şöyle. Mıknatısı çok güçlü değil aslında ama dur bakalım bu metalde daha mı güçlü duracak? Evet arkadaşlar, tenekede biraz zayıf duruyormuş. Bu metalde daha güçlü duruyormuş. Teneke demek ki zayıf olduğu için gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani mıknatısını yapıştırıp da kullanabilirsiniz. Konumlandırabilirsiniz. Veyahut da örnek olarak bir lastiğe bağlayıp da kafanıza bile isterseniz ihtiyacınız doğrultusunda kullanabilirsiniz. İşte arkadaşlar, ürün öncelikle şarj olayını göstermek istiyorum. Ürün Type-C değil arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Şurada bir plastiğimiz var. Bu arada ürünümüz çalışıyor. İçini açmadan önce dostlarım. Hatta arkadaşlar yine her zamanki gibi sizlerden ufak bir ricam olacak. Henüz kanala abone olmamış olanlar varsa aramızda lütfen kanala abone olup bildiri butonunuzu açarsanız gerçekten bunlar bizim için çok değerli. Çünkü burada paylaştığımız videolar sizlerden gelen talepler, istekler doğrultusunda bu videolar varlığını sürdürüyor ve devamı geliyor. Devamının gelmesini istiyorsanız, daha fazla paylaşım olmasını istiyorsanız buna benzer videoların lütfen arkadaşlar abone olun, bildiri butonunuzu açın, fikir ve görüşünüz varsa yazın. Yoksa dahi bir nokta bir kalp bırakırsanız bizim için çok değerli dostlarım. Ayrıca sosyal ağlarınızda, eşinizle, dostunuzla, WhatsApp gibi gruplarınızda paylaşırsanız daha da mutlu edersiniz bizi. Şimdi arkadaşlar ürünümüze dönecek olursak şurada bir plastik kapak var ve şurada bir tuş var arkadaşlar. Şu beyaz tuşumuz ürünü açıp kapatan tuşumuzdur. İki mod arkadaşlar. Aynı anda iki ışık beraber çalışmıyor. Gördüğünüz gibi. Ya far yahut da led, LED, kop led diye geçen bu ledimiz çalışıyor arkadaşlar.
Bu arada şarjımız herhalde azalıyor. Kırmızı ışık yanıp sönüyor. Evet arkadaşlar. Şuradan görebiliyorsunuz. Uzun zamandır şarj etmemişiz. Belirli bir süre sonra şarjı kendi kendine bitiyor. Öyle bir durum da var. Yani bayağı 1-2 aydan fazla oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapandı ürün. Komple de kapanıyor belirli bir süre sonra. O da şarjın azalmasından kaynaklanıyor. Şu an uyarı veriyor. 1-2 aydır şarj edilmemiş diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar şarja takma olayı dediğim gibi micro USB ile şarj oluyor. Oradan akıllı prizimizin USB'sine takıyoruz. Arkadaşlar şarj olayını kamera görebiliyor mu bilmiyorum. Kırmızı bir ışığımız yanıyor arkadaşlar. Şarj olurken yanıp sönüyor. Umarım görebiliyorsunuz. Hatta biraz daha yakından gösterelim. O açma kapama tuşunun hemen altında. İşte arkadaşlar şarjdan çıkarıp içini açmaya çalışacağım. Bakalım ürünümüzün içerisinde ne var ne yok. Hep birlikte şahitlik edeceğiz arkadaşlar. Şöyle tornavidama ulaşmaya çalışıyorum. Arkadaşlar yıldız tornavida ucundan faydalanıyoruz. 2 adet vidamız var. Umarım bu vidalar açabilecek. Başka açma kapama yeri yok diye umut ediyorum. Niçin bunu söyledim arkadaşlar? Çünkü şurada sanki ayrıyetten bunlar kapatılmış ama bunlar nasıl kapatılmış onun mantığını henüz çözmüş değilim. Bakalım ilk başta şu iki vidamızı açalım, ne oluyor? Sonra olmazsa onları da zorlarız o kafasındaki şu plastikler arkadaşlar. Şurada vida var mı diye bakıyorum. Vida yok arkadaşlar. Şu mıknatısın altında vida olma olasılığı var mı onu çözmüş değilim. Şurada bir oynama var ama vida değil arkadaşlar. Geçirmeli mi değil mi orasını çözmüş değilim. Enteresan, 2 adet vidayı açtık. Devamı gelmiyor arkadaşlar. Neden böyle oluyor?
Dostlar, gerçekten bayağı bir meşakkatli açılma olayı var bunda. Bunu başta belirteyim. Yani adamlar adeta açılmamak üzere üretmiştir desem yeridir. Çok sert bir plastik var. Ve bu sert plastiği arkadaşlar aslında çok basit dişler tutuyor ama bu basit dişlerden kurtarmak neredeyse şu an görüyorsunuz. Her iki tarafı da açmak zorundasınız. Ne kadar zarar verdiğimi, sıfır ürüne ne hale getirdiğimi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada ve şurada iki adet dişlimiz var arkadaşlar. Ama bu dişlerin yanında da ayrıca bunun dönmesini engelleyen şu çukurlar var arkadaşlar. Şu çukurlar da maalesef hem ürünü hareket ettirmenizi önlüyor hem de ürünü çıkartmanızı önlüyor. Yani bayağı bir gerçekten şu vermiş olduğum zararları, yani plastiğe vermiş olduğum eziyeti görürseniz ne kadar zahmetli ve zor açtığımı fark edeceksiniz. Videoyu durdurarak açabildim arkadaşlar. Yani şu an videonun konusuna dahil etmiş olsaydım gerçekten bir yarım saatlik bir video çıkardı. Onu da belirteyim. Hatta şurada delik açtım arkadaşlar. Tornavida altını yerleştirip çıkartmak için. Bu şekilde zorlu bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şurada ve şurada iki tırnak tutuyor ama o tırnakların yerinden çıkmasını önleyen şurada çukurlarımız var. Görüyorsunuz arkadaşlar. O çukurlar da bunu sağa sola oynatmanızı önlüyor. Aynı zamanda da çıkışı önlüyor arkadaşlar. Yani bayağı bir sağlam bir kapak yapılmış. Vidalı yapılabilirdi. Herhalde üretici firma açılmamak üzere yapılmış bunu. Arkadaşlar yine aynı şekilde alt kısımda da aynı mantıkla kapatılmış. Bunu da sökmeden açamıyorsunuz arkadaşlar. Yani ilk başta iki adet vidayı açtık ama meğerse iş vidalarda bitmiyormuş. Mıknatısımızı tutan şöyle bir metal plaka var arkadaşlar. Bu mıknatısın yerinde durmasını sağlıyor. Şöyle bunu da çıkarttıktan sonra arkadaşlar ürünü şöyle yavaşça, hatta diğer taraftan sökelim. Vidaları ilk başta açmanız bir anlam ifade etmiyor. Hatta ilk başta vidaları açmayın arkadaşlar. Önce kapakları sökmeniz lazım. Sonra vidaları açarsanız daha işiniz kolay olacaktır. Çünkü ben ilk başta vidaları açtım. Meğerse vidaları açmam hiçbir anlam ifade etmiyor. Bu kapağı çıkarttıktan sonra dostlarım şöyle alüminyum soğutucu üzerine yerleştirilmiş bir adet ledimiz var. Bu arada eksi artı belirtilmiş. Evet belirtilmiş ama kablolar kablo olarak belirtilmemiş. Sadece ledin üzerinde belirtilmiş arkadaşlar. Eksi artı. Şöyle yakından göstereyim. Kablolar aynı renk çekilmiş. Bu arada Evet, yine ayarlayabildik. Kablolar ikisi de kırmızı ama eksi artı belirtilmiş ledin üzerinde. Ayrıca şurada aynamız var arkadaşlar. O ledimizin güçlü bir şekilde ışık yaymasını sağlayan aynamız. Aynı zamanda arkadaşlar çok basit bir pil var içerisinde. Pili gerçekten çok zayıf bir pil. Pilin üzerinde değer falan yok. Ölçebiliriz ölçü aletiyle. Aynı zamanda arkadaşlar camımızın yerinde sabit tutmasını sağlayan şöyle bir conta var. O conta dışarıda mı kalıyor, içeride mi kalıyor? İçeride kalmış olması lazım. Contayı ben mi yanlış konumlandırdım acaba? İçeride kalıyor olması lazım arkadaşlar. Aynı zamanda şurada bir camımız var. Bu da kop ledimizi tutuyor arkadaşlar. Şöyle bunları kenara bırakalım. Yine alüminyum soğutucu üzerine yerleştirilmiş kop ledimiz. Buradaki ledimiz de yine aynı şekilde arkadaşlar. Ve burada küçük bir şarj cihazımız var arkadaşlar. Pilimizi şarj eden TP4056 mı acaba? Entegresi. Şöyle yakından zoom yapacağım sizleri dostlarım için. Tabi üstündeki veriler silinmediyse, çünkü normalde Çin'de üretilen taklit edilmemesi için genelde üstündeki değerler silinir. Ben okuyamadım arkadaşlar. Ekranda sizler görebiliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Gerçekten ben okuyamadım. Silinmiş sanki. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Galiba silinmiş arkadaşlar. Ve micro USB girişimiz var gördüğünüz gibi ve tuşumuz var arkadaşlar. Şurada. Tuşa bastığınız zaman yani aslında şu tuş görüyorsunuz. Bu entegre arkadaşlar hem aç kapa işlemi yapıyor, hem ledlerin yönlerini değiştiriyor. Alt kısımda bir şey var mı? Şöyle onu da kontrol edelim. Alt kısımda da arkadaşlar malzeme var. Görüyorsunuz transistör yerleştirilmiş. 3 adet transistör direnç tarzı şeyler yerleştirilmiş arkadaşlar. Böyle bir ürün ve çalışırken aynı zamanda kırmızı led de çalışıyor galiba. Şarjım azalmış, o yüzden mi? Evet arkadaşlar. Kırmızı led galiba şarjın azaldığını belirtmeye çalışıyor. Böyle bir ürün arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedim. Umarım yararlı faydalı video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Bu tarz videolar gerçekten sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen kanalımdan, videolarımdan desteklerinizi esirgemeyin. Paylaşın, beğenin, yorumlayın. Fikir ve görüşünüz varsa yazın. Yoksa dahi bir nokta bir kalp bırakın ki sizden sonra izleyen arkadaşlar yol göstersin. Fikir ve görüşleriniz tabii ki fikir görüşünüz olmayanlar için de 1.1 kalp bıraktığınız zaman arkadaşlar daha fazla insana erişmesini sağlıyorsunuz. Unutmayın, bu videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Yani sizler göstermiş olduğunuz destekle, alakayla, ilgiyle, yorumla, beğeniyle, paylaşımla, sosyal ağlarınızda, eşinizle, dostunuzla, paylaşımlarınızla bu videolar varlığını sürdürüyor. Lütfen videolarımdan, kanalımdan desteğinizi esirgemeyin. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle esen kalın değerli dostlarım. Merhaba güzel ülkemin güzel insanları, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu daha önce açılışını yaptığımız bir kafa lambası, tepe lambası vardı arkadaşlar. Şarjlı, hem fener olarak hem de kompletli bir tepe lambasının içini açtık. Şimdi bunu nasıl toparlayacağınıza dair bir video hazırlamaya çalışacağım. Daha önceki videomda nasıl açıldığını sizlere karınca kararınca göstermeye çalıştım. Bu sefer nasıl kapatılır bunu sizlere paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Adım adım sizleri dostlarıma göstereceğim. Tabii ki detaylara geçmeden önce henüz abone olmamış olanlar varsa aranızda lütfen bildiri butonunuzu abone olmanız, kapalıysa bildiri butonunuzu açmanız, fikir ve görüşünüz varsa yazmanız, fikir ve görüşünüz yoksa dahi arkadaşlar 1.1 kalp bırakırsanız bizim için çok değerli. Niçin değerli arkadaşlar? YouTube'un bir algoritması var arkadaşlar. Bu algoritmayı siz değerli dostlarımızın destekleri sayesinde atlatabiliyoruz. Yani bu videoların sizlere ulaşması için arkadaşlar veyahut da sizden sonra arkadaşlarınıza erişim sağlayabilmesi için arkadaşlar beğenip paylaşmanız lazım. Fikir ve görüşleriniz varsa yazmanız lazım. Fikir ve görüşünüz yoksa dahi 1.1 kalp bir teşekkür yazdığınız zaman bu videolar ön plana çıkıyor. Yani YouTube'nin çöplüğünde yok olmuyor. Yok olmaması için gerçekten 10 saniyenizi ayırıp destek vermenize ihtiyacımız var. Sizlerin desteğiyle, sizlerin talepleriyle bu videolar varlığını sürdürüyor. Lütfen kanalımızdan, videolarımızdan desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Evet dostlar, videomuzun konusuna dönecek olursak görmüş olduğunuz gibi şarjlı tepe lambamız şu an şarjda. Şarj olmaya çalışıyor. Tabi şarjı söküyoruz arkadaşlar. Şöyle prizden, USB'mizden enerjiyi çıkarttık arkadaşlar. Arkadaşlar ürünümüz, hatta şöyle ölçü aletimi daha önceki videomda değinmeyi, yani ölçecektim aslında. Orayı atlattık galiba. Bu sefer bu videoda sizlere göstereyim. Pilimizin değerini arkadaşlar. 3.42 volt bir güce sahip arkadaşlar. Şarjlı pil ama tabii ki küçük bir pil arkadaşlar. Kalem pil boyutunda 3.42 volt enerji üreten ama kaç miliamper güce sahip olduğunu bilemiyoruz arkadaşlar. Çünkü maalesef pil görüyorsunuz arkadaşlar. Pilin üzerinde herhangi bir değer falan yok. Sadece 3.42 voltluk bir, yani 3.5 voltluk bir pil olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar daha önceki videoda göstermiştim. Tekrar göstermek istiyorum.
Maalesef Çinli kardeşlerimiz ürün taklit edilmemesi açısından entegre üzerindeki değerleri silmişler. Yani üstteki entegre TP4056'ın başka bir entegre mi bilmiyorum. Bir şarj entegresi arkadaşlar. Tabii ki micro USB ve tuşla aynı zamanda arkadaşlar arka kısmında şöyle de göstereyim. Bizim pilimizin eksisi mavi kablo ile belirtilmiş. Ama bu üründe garip olan arkadaşlar, devremizin üzerinde batarya artı yazdığı halde eksi kısmı şuradan gösterecek olursam dostlarım, B artı yazılmış arkadaşlar şuraya ve mavi eksi kablomuz B artıya gönderilmiş. Acaba devre mi yanlış bağlanmış? Yani transistörler, yani devre yanlış yapmış, transistörlerle mi düzeltmiş onu bilmiyorum. Ama bizim devre üzerinde eksi bağlantımız mavi kablomuz transistörler aracılığıyla arkadaşlar kesiyor. 3 adet transistör mevcut söz konusu. Aynı zamanda bataryamızın artı arkadaşlar beyaz kablomuzu görüyorsunuz. Beyaz kablomuz artı direkt arkadaşlar bağlantı kesilmeden mavi kırmızı kablomuz ledlerimiz ve kop ledimize ve farımıza gidiyor arkadaşlar. Fenerimize gidiyor. Burada 3 adet yani kırmızı, mavi, beyaz kablomuz bir alana bağlı ve diğer kırmızı ve mavi kablolarımız arkadaşlar şuradaki transistörler sayesinde 2 adet transistör tuş, büyük ihtimalle tuşumuz o transistörlere hükmediyor. O transistörlere bağlantıyı kesip açıyor. Mavi kablomuz bir yere bağlanmış çünkü tuşun 3 komutu var arkadaşlar. Aç, kapat, yani feneri aç, feneri kapat, ledi, kop ledi aç, kop ledi kapat, komple kapat. 3 komutlu bir tuş var. Yani tek sefer basıyorsunuz ama her seferinde değişiklik gösteriyor. Bu da bu transistörler sayesinde olduğunu düşünüyorum. Mavimiz transistörler üzerinden devre kontrol ediliyor. Mavi eksi enerjimiz. Beyaz artımız direkt kırmızı maviye bağlı ve yine kırmızı mavilerimiz transistörler üzerinden kontrol ediliyor. Yine aynı şekilde USB, micro USB girişimiz, küçük kırmızı şarj ledimiz ve tuşumuz arkadaşlar. Tuşumuzda komutunu görüyorsunuz. Şöyle zoom'dan çıkayım. Her basılışta bir komut görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an fenerimiz, kop ledimiz çalışıyor. Şimdi komple kapandı. Farımız çalışıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. 3 komutlu bir tuş arkadaşlar. Tek dokunmatiktir ama transistörler bunu kontrol ediyor. Şimdi arkadaşlar kapanma şekli nasıl oluyor? Dostlarım kapanma şekline gelecek olursak contanız cam altta kalıyor. Conta, kırmızı conta üstte kalıyor. Bu aynamıza, yani şu farımızın aynasına zarar vermesini önlüyor.
Farımızın aynasını yerleştiriyoruz arkadaşlar. Conta ile cam arasının üstüne yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şuradaki camımız yine plastiktir arkadaşlar. Bu arada cam diyorum ama plastik camdır bu. PVC cam. Çukur kısmı içeriye bakacak. Çıkan kısım arkadaşlar dışarıya bakacak. Bu arada kompledinize arkadaşlar dokunmamaya çalışın. Silikon yani reçine silikon yapıştırıcı gibi bir üstünde bir kaplama var. Bunu kirletirseniz bu arada ışığın şiddeti değişir arkadaşlar. Ona dikkat ediyorsunuz. Dokunmamanız yararlı olacaktır arkadaşlar. Çünkü yapışkan bir yüzeye sahip. Sert bir yüzey değil. Bilginiz olsun. Kompledimiz arkadaşlar şurada delikleri var. O delikler plastiğin üzerine oturuyor. Şu şekil yönünü ayarlıyorsunuz arkadaşlar. O deliklerin üstüne oturması lazım. Ondan sonra arkadaşlar bataryamız şu şekilde oturuyor. Komplede oturduktan sonra bataryayı da şöyle kablolara dikkat ederek oturtturuyorsunuz arkadaşlar. Kompledimiz yerinden çıktı galiba. Tekrar oturtturuyoruz. Aynamız yerinden çıktı arkadaşlar. Komple yerine oturtmaya çalışırken. Ve arkadaşlar bizim şarj regülatörümüz bu şekilde oturuyor. Bir bizim farımızın aynası yerinden çıkıyor. Ve arkadaşlar şuradaki, umarım kameranın açısı iyidir arkadaşlar. El fenerimizin ışığını ledini yerine oturtturuyoruz. Şu kablolarımızın araya kaçmasını önlüyoruz arkadaşlar. Çünkü kapattığımız zaman Kablolarımız araya kaçmasını istemiyoruz. Ve arkadaşlar şuradaki kapağımızı kapatıyoruz ilk başta. Tabii fenerimiz yerinde durabilirse. Gerçekten çok lanet bir ürün. Onu başta belirteyim arkadaşlar. Adeta bir yere oturtmaya çalışırken diğer yer yerinden kalkıyor. Yani şu küçük kablonun şu alüminyum plakayı havaya kaldırması enteresan bir şey. İncecik tel bile yerine oturmuyor gerçekten. Enteresan. Acaba teli gobletin üstüne mi tekrar geçirsek? Daha önce o şekilde geçirilmiş. Fazla telleri buraya sıkıştıracağım arkadaşlar. Bu şekilde sanki belki daha iyi olur. Şu teli görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İncecik bir tel olmasına rağmen bu kadar inatçı bir tel gerçekten görmedim ben. Yani şekil almıyor. Sıkışmıyor. Sıkışmadığı zaman da araya kaçacak. Ayrıyetten bizi zahmete sokacak.
Galiba bu sefer oldu arkadaşlar. Şarj regülatörümüze dikkat ediyorum arkadaşlar. Yerine oturdu mu oturmadı mı diye. Sonradan o bize problem yaratmasın. Asıl zor olan budur aslında. Kapağı kapatmak. Kontrol ediyorum arkadaşlar çalışıyor mu diye. Şu an için sorun yok. Evet. Şarjımızı da kontrol etmek istiyorum arkadaşlar. Evet, şarj oluyor ürünümüz. Arkadaşlar öncelikle vidalarımızı kapatıyorum ki ürün dağılmasın. Açarken de arkadaşlar vidaların kapalı olması, kapatırken de ilk başta vidaları kapatmamız daha faydalı olacaktır. Açma olayı mecbur kalmadıkça açmamanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten çok zor, zahmetli bir açma olayı var arkadaşlar. Kapatması fena değil. Ama tabii ki kablolar biraz zahmet yarattırabiliyor. Alan dar olduğu için biraz yordu bizi ama kapattık sonunda. Arkadaşlar öncelikle mıknatıs tarafını kapatıyorum. Mıknatıs tarafı arkadaşlar dikkat etmenizi istiyorum. Çentikler var arkadaşlar. Şu tırnaklarımız, ayrıca çentiklerimiz var. Çentik dediğim arkadaşlar şöyle zaten parmağınızla hissedersiniz. Şu iki çukura iki adet dişlimiz geliyor arkadaşlar. Şu şekil. Şurada bir diş var, şurada bir diş var. Bu çukurlara giriyor arkadaşlar. Bir de artı zaten onları denk getirdiğiniz zaman şu tırnaklarınız gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kapatması çok kolay ama maalesef açarken gerçekten bayağı bir zahmet yarattırıyor. Bu tuşumuz arkadaşlar. Bu tuşumuz da şuraya girecek. Ve tabii ki aynı zamanda yine arkadaşlar bu sefer tuşumuz yerinden çıkmaması için ters tutacağız. Havadan bırakacağız arkadaşlar. Yine bizim iki adet dişlimiz var arkadaşlar. O dişlileri şuraya denk getiriyoruz arkadaşlar. Çukurlara denk getiriyoruz. O çukurlara denk getirmek için zaten USB'mizin şarj noktasına denk geliyor. Evet. Şu şekil.
Tuşumuz yerinden çıktı galiba. Tuş yerinden çıkarsa evet, gerçekten çıkmış. Zahmet yaratacak arkadaşlar. Tuşun yerinden çıkmaması lazım. Tekrar yavaşça yerine oturtturmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tuş yerinde mi diye kontrol ediyorum. Evet arkadaşlar. Kapattık. Gördüğünüz gibi. Kontrol ediyoruz. Çalışıyor. Kontrol ediyoruz. Çalışıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şarjımızı tekrar kontrol ediyoruz. Bir problem var mı yok mu? Evet arkadaşlar. Şarjımız da tamamdır. Tuşumuz da tamamdır. Ürünümüz her ne kadar deforme etmiş olsak da sizleri dostlarımıza göstermek açısından, çünkü gerçekten açarken zorlandık. Bayağı zor açılıyor. En azından toparlayabildik. Deformasyona uğramış olsa da değer sizleri dostlarımız için. Amacımız bilgiyi paylaşmak. Umarım yararlı faydalı video olmuştur. Sizleri dostlarımıza yol göstermişizdir karınca kararınca. Sizleri dostlarımızdan sadece ufak bir isteğimiz var. Beğenip paylaşmanız, yorumlamanız, fikir ve görüşlerinizi yazmanız, yoksa bir kalp, bir nokta, bir teşekkür yazmanız bizim için çok değerli. Çünkü bu videolar sizlerin sayesinde varlığını sürdürüyor. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın kıymetli dostlarım.